Hepinize selamlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün e, arada sırada video açacağım demiştim. Ben de bu videolarımdan biri olsun. Ya normalde açıkçası e, bu videoları atmamın amacı hem de e, aktifliğimin düşmemesi. Hani düştü o kesin de hani en azından e, kanal hani bir geldiğimde videolar bir iki falan izlenmesin. O yüzden burada da birisiyle V S atmıştım. Ağlatmıştım daha doğrusu. Bu pek dostça bir V S değil. Böyle neden toksit videolar atıyorum? Ee, sebebi ise ben normalde birisiyle V S attığım zaman o kadar kı-, e, işte şey bir amaç, amacım yoktur işte V S gel lan bot işte falandır falandır, öyle rekabetçi bir amacım yok. Ha. Zaten V S attığımda çoğu zaman ya birisi bana sövmüştür, küfür etmiştir ya da herhangi bir e, toksitlik yapmıştır. O yüzden atarım ben de işte daha fazla toksitleşmesin diye böyle videolar atıyorum. Ya normalde öyle toksit birisi değilim ama işte Efe'nin genel kitlesini biliyorsunuz, Efen Kid, e, hani çoğu işte sekiz dokuz yaşlarında cellat fanları gibi olduğu için, yaşları küçük olduğu için oyunu falan on, hep oynuyorlar. O yüzden. Neyse şu anda videoya deva-, e, videoya devam edebiliriz. Hani siz bir izleyin. E, küfür olan yerleri de kestim, onu da söyleyeyim. Neyse hadi iyi seyirler, iyi keyifler.
Lan adama bak, ışık hızında.
Ya ben de ışık hızındayım normalde. Ama ben normalde PlayStation'dayım.
Bu arada şunu da söyleyeyim, ben hiçbir zaman kendime e, ben işte T R bestim, The Controller bestim, TikTok bestim, Instagram falandır falandır bestim demedim, onu da söyleyeyim. Ee, hani onu da kabulleniyorum, onu söyleyeyim. Ee, şu zaten oynayışımdan eğer ki ben de birkaç maç attıysanız, ben normalde hani bu kadar kötü oynamıyorum, bu kadar kötü edit falan açmıyorum da işte. Ee, neredeyse bu klibi çekeli birkaç hafta oluyor, yanlış olmasın da bir hafta oluyor işte. Onda da e, PlayStation'ı hani haftada bir kez oynamıştım onda da. Öyle yani. Ona göre oynayışımı değerlendirirseniz iyi olur. Direkt bot falan demeyin de.
Tamam başladı ki. Can almamışsındır inşallah.
Canım. Ulan bir oyun bilgisayarım var ama satacağım iki yüz liraya yeni bisiklet al. Ay, yeni şey alacağım. Ana arkada Ana arkada Doğanay motoru var lan. Doğanay var arkada.
Dedim gel otur.
Oğlum Doğan'ın sıçarım he.
Ne?
Doğanay maldır oğlum mal.
Nasıl maldır amına koyayım?
Mal oğlum lan.
Nasıl mal?
Mal.
Ya mal bence de mal yani.
Doğanay.
Ben yeni TikTok seyretmeye başladım. Ali Sürücü, Ali Sürücü daha güzel.
Ali Sürücü de bok.
Yani nasıl bakalım?
<clears throat> En iyisi en iyisi Unrest oğlum.
İyi günler demiyorum. Harika günler diyorum.
Aşkım Rüzgar TikTok mu senin şeyin? Ne TikTok senin TikTok'un adı?
Drip Sex otuz bir.
Bir sekiz otuz bir.
Ne, neden ki?
YouTube'dan açabiliyor musun televizyon YouTube'dan?
Hayır.
Nasıl aç?
Oğlum ben TikTok kanalından bahsediyorum.
Yok, YouTube'a göndermiyor musun şeylerini? Ben seninkini yazıyorum da yorum da yapıyorum sana. Bak ben sana bir şey öğreteyim mi?
Ya dans etme. Bot oğlum bot.
Deli diyorlar onun içinden. Rüzgar diyor dedi.
Yok.
Deli diyorlar onun içinden.
Bacaksızlar.
Ha.
Karpuz yer misiniz? Rüzgar.
Hı?
Karpuz kestik ikiye.
Yok. Ben sevmiyorum.
Niye? Ha.
Ben söylüyorum.
Maskenizi çıkarsanıza.
Niye?
Hiç. Ne yapayım sana?
Ben hep maske takıyorum Rüzgar.
Hı.
Burnum.
Çıkartın isterseniz onu.
Ne?
İlyas Ata. Hı.
Deli diyorlar. Bu resmi kim çiziyordu? Bu ne lan? Mouse, eski mouse bir günde.
Ali gel. Ali sürücü. Gel buraya Ali sürücü. Oğlum bak hep büyük yapıyorsun ya.
Amına kodumun kalesi.
Oğlum boş. O benim duam oğlum, geri zekalı.
Ne?
Benim duam duam. Gözüm gibi bakarım. <laughs> And the wishy wishy better life. Hello motherfucker. Motherfucker.
Umman umman umman.
Oba!
Adam. Baba. Ben sana buradan müzik vereyim mi lan?
Ay motherfucker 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 bitches.
And the wish wish better like hello motherfucker.
Lan TikTok seyrede seyrede benden olmuş.
Hello motherfucker.
Bir tane adam var, bununla iki tane çocuk.
Oğlum sen aimbotsun he. Sen aimbot açtın kesin.
Aimbot nasıl bir şey lan?
Ta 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 ta.
Bak kendine kalkan yapıyor direkt. Onun eşi yeniyor.
Ya!
Adama bak işte.
Ay, motherfucker, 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 bitches. İbn amına bitches. And the wish wish better like hello motherfucker. Motherfucker, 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 motherfucker.
Pompalıyı al. Diyeceğim mi? Neyse zaten.
Oğlum bak sen hep build yapıyorsun. Baksana abi, hep build yapan arkadaş.
Oh.
Ha.
On beş alırsa. Gel. Ben bir şey diyeyim mi?
Lan çok mu komik, geri git. Allah'ım belası.
Beş ay sonra benim neyim?
Ne?
Benim beş ay sonra benim neyim?
Dur.
Doğan'ın bu arada kolyesini çalmış oldum. Tamam mı?
Dur.
Bak. Bak. Doğan'ın kolyesi. Ben taktım o. Bak. Ineceğim şimdi. Dışarısı öyle bir yağmur var ki. Beni diyorlar.
Ha bu kadar dalga geçmek. Kanka yanıma gelsene be. Kanka yanıma gel. Bekle. Sıkma. Yanıma gel. Bak şimdi kanka. Sana bir sihirbazlık yapacağım. Sen mal mısın kanka? Oğlum vurmayacağım. Mal mısın ya? Kanka bak. Bak olmadı bir şey. Al şimdi.
İki. Adam kaç sanki? Oo, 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 oo. Ama değil o.
Ya hadi be.
Adam sihirbaz oğlum. Gelirsin içeriye birazdan, tamam mı?
Tamam dur bekle. Hey motherfucker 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 bitches.
Tamam.
Allah motherfucker. Ah motherfucker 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 motherfucker
Neyin altı?
motherfucker motherfucker patates. Oğlum yapma lan, evin içinde bari yapma.
Yaparım bizim evin işini ben.
Ananı satayım. <laughs> Ali annen annen. Oğlum kırk üç vuruyor lan headshot.
Yani.
Dur. Bekle bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika. Bir dakika amık çocuğu bir dakika.
Etme lan.
Allah annemin sözü.
Nereye girdin lan? Nereye girdin oğlum? Ha?
Dur. Kendimi çağırayım mı lan?
Çağır.
Yok lan, ya da çağırmayayım. Ne haber kanka? Ne haber kanka? Ne haber? Ne haber? <laughs> Hmm, ne seçsem acaba? Makinalaşmak istiyorum. Dans et sadece. Bir H P.
Ne yapıyor lan o Ali?
Ya. Ya.
Adam taramalı tüfek oğlum. Ne demek?
Adam modemi söktü götürüyor bro.
Adam öldü amına.
Anneni.
Adam niye söker amına? Adam modemi söktü götürüyor. Adam modemi söktü götürüyor. Dağlara gittim. Dur bekle bekle bekle. Amık çocuğu bekle.
Lan tövbe tövbe.
Oğlum dur lan.
Hem camiye gidiyorsun hem söylüyorsun amına koyayım ya. Ben camiye gelmiyorum mal.
Bana ne?
Bana.
Sıkma sıkma be. I'm the wishy wishy bitch like hello my name is Susie.
Lan nerede yürüyor?
Susie with Tazi. Hello my name is Susie. Susie with Tazi.
Oraya da bir tane.
I'm the wishy wishy bitch like hello my name is Susie. I'm the wishy wishy bitch like hello motherfucker. Ay motherfucker motherfucker ya Ali ya malsın aga ya. Ya.
Ne yapıyor ki o? Ne yapıyor?
Annen yemi, annen ise zeki şek mi?
Ne hiç
Nenem mi? Annen mi? Annen evdeyse.
Ulan Tuna nerede bugün?
Hmm, ben ne seçeceğimi çok iyi biliyorum.
Tuna nerede bugünler biliyor musun?
And the way she be, she be like hello motherfucker.
Onun adını seçsene.
Eh, ne? Ama intikam aldım yerine, tamam. Artık kimse kimse kimseye sıkmıyor. Ali. Ali kimse kimseye artık sıkmıyor. Evet, Gofi aga. Annen evdeyse sikişme. Anam ya. Ama neden kendine geldin ya?
İlk... Lan burada ne bir şey var. Lan bu ne? Götünün altında bir şey var oğlum. Götünün altında bir şey var.
Kardeşim götüm ya.
<laughs> Ma, bu ne var?
Yallah.
<laughs> Yemin ederim yalan değil. Git götünün altına bak. Girmiştir götüne.
Dur lan. And the way she be she better like hello motherfucker. Pa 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 pa. Motherfucker motherfucker motherfucker
Ne?
Lan değil mi? Dur bir dakika, ben böyle oynamaya çalışacağım.
D'ye basınca ne oluyor ki? Çıkı çıkı. Çıkı çıkı çıkı. Çıkı çıkı. Tı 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 tı.
Adama headshot attım amına koyayım.
Bir dakika lan. Bir dakika dur. The we should be should be like motherfucker. Build yap ki. Ben de yapam ki. Anda sakın amane ganane nanay kak kak kiri gak kak karara.
Şimdi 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 adama bak amına koyayım, taramalı tüfek amına koyayım.
Hadi böyle bir beyaz beyaz olsun.
Ne yapıyorsun lan, oyunu manyaklık etti.
Oyunu bozacağız bekle. Ali ile şu anda oyunu bozuyoruz. Oldu mu lan? Oha! <laughs> Oha! O yaptı valla.
Ne yaptı?
Dur dur ben de yapayım dur.
Ka ay.
Oğlum yapma bir dur.
Kim var ne?
Bu ne yapmış şurada?
Bekle.
Hadi, hadi aga.
Ne yapıyorsun şimdi siz? Aman
Hadi aga ya ol artık. The we should be şey beterler. Hello motherfucker. Pa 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 pa. Aa, taka taka mani gede kaçık mane. Atı dakasını na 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 na. Tamam vallahi sıkmayacağım bu sefer Allah.
Allah ben kimi?
Allah belamı versin sıkmayacağım. Ta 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 ta.
Bak oradan sıktı. Bir üç var kaldı yani.
Ali neden ayrıldın? R P mi yapacağız? Kanka ben çıkıyorum hadi be. Hadi görüşürüz kanka. Kanka R P mi yapacağız? Ne yapacağız ama?
Onun adamını da yapamıyor mu Ali'nin?
Yar diyelim yar.
Yarın mı dedim?
Arena kasım bugün iyi oynuyorum. Bana ne oğlum ya, iyi oynuyorsun. Ben çıkıyorum hadi bay.
Evet, bir bot daha ağladı. Ee, normalde klip yok diye agalar. Bunu şey yapacağım, açacağım size. Öyle yani. Klip olmadığı için bugün bu botu ağlattık. Öyle yani aklıma böyle bir şey geldi. En azından bir like atarsanız hani aktifliğimiz düştü, düşecek ama en azından bir kalsın hani bir şeyler. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın, bay bay.